Merhaba arkadaşlar. Tunacraft serimizin ikinci bölümüne hepiniz o sezon iki ile. Şimdi ilk önce demirlerimizi alalım. Tatlı da alacağız artık. Şimdi yapalım. Dur, nerede iş? Nerede? Bir çubuk, yani çubuk yapacaktık. Şimdi bunu yapalım. Bunu yaparım. Şöyle bakın. Şöyle upgrade yapıyoruz. Tamam şimdi. Bunu yapalım az. Şunu da. Tamam. Şu. Pantolon yapamadım. Azıcık yemek pişirmem lazım. İhtiyacım var. Ama yemeğim yok. Şurada var. Bunları da yapalım. Sonra geri geleyim. Arkadaşlar şeyimizi yaptık. Aa dur. Fırını almadık, dur. Fırını niye alıyoruz? Çünkü demir bulursak işte alacağız. Kullanacağız. Çünkü kalkan yukarı. Kova da yapacağız zaten o yüzden. Dur şuradan inelim. Canımız fazlaymış. Aslında şurası varmış da. Canım niye düştü? Şekil düştü. Hop. Hmm. Demir. Şurada var, evet. Lan tüh. Unutmuşum. Ya. Ya oğlum. İnsanın kalkan olmayınca ne kadar. Lan yine mi kısıldı? Ya bugün.
Allah. Ya oğlum bir yemek yiyorduk. İş. O. Onu. Arkadaş bir de yani. Al bunu. Bugün tek dedi. Oğlum niye bana geliyor? Bu iş. Tabii ki şart. Tamam şuraya gidelim de buraya bak. Hiç bakamamıştım. Onun, aa onlar yemek oluyor değil mi? Bunlar parlıyor. Bakırlar ne yap? Bakır fazla işe yaramıyor. Aa demir. Şu an demirleri ayırmam lazım. Neyse. Hadi bakalım. Ya nedense şöyle videoda daha çok görüyorum. Ha manşet oldu şimdi adı. Allah düştüm. Neyse. Hey üç tane toplamışız. İyi. Hedefimi tamamladım. Geri kalanı. Burası dokuz tane diyor. dokuz tane de bakalım. Patates var. Patates nereden geliyor? İyice. Tarım yapmaya sonra başlarız biz. Buraya yaparız hızlıca ya. Zaten zor değil. Hmm. Bu arada artık güzel evler yapmak istiyorum. Hep böyle direkt oralara koyup artık yapı güzel yapmak istiyorum.
Yatabiliyor mu? Evet, yatabiliyor. Aa, aslında ben şuraya not alabilirim. Aslında. Şunda şu vardı. Ha. Evet. Nerede? Şurada. Bum bum bum. Şunu şuraya al. Şöyle şunu şöyle. Böyle yapalım. Şunu söyleyeyim ki kalkan yapmam lazım. Ya kalkan alışmışım oğlum. Allah can gitti, üç can. üç can eksi üç can. Şöyle. Bam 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 bara bara bam bara bam bam. Bakır varmış burada. Ay, demir varmış. Niye hiç göremedim? Arkadaş. Burada da bayağı demir çıkmış. Hı. Burada örümcek var. Örümcek bu arada gözüküyor. Lan ananı ben. Niye benim haberim yok mu? Bana ışık koyuyor. Ha, doğuyor sonra. Koy da bari doğmasın. Arkadaş. Bu ne? Spor çiçeği. O ne lan? Gördünüz mü gerçek hayatta oğlum? Ben görmedim. Maalesef çok iyi bu arada. Aa, yine demir. Oğlum ben bunları görmüyorum ben. Vallahi görmüyorum. Öleceğim vardı he. Aldım değil mi? Almışım. İyi demir çıktı şu an. Şimdi.
Şak. Yine yapamadım ya. Ya geldiğim yerinden arkadaşlar bir şey yap. Oğlum bir şey de çık ya. Elmas verin bana. Aha bir şey düştü. Oğlum. Bu ne oğlum? Şank. Şimdi burada dolan. Sıkıysa dolan. Aa. Slime'lar yanmış belli. Bunları alalım. Şunu da alalım ya. Ne yok bunun? Aha. Ya yine mi? Aha. Düşürdüm. Hadi be elmas. Altın ve aha elmas. Oy. Elmas çıktı ya. Oy. İkinci bölümden elmas çıkaramadım. Anne. Kaç? Uy. Beş tane çıktı. Üf. Maaş değil. Onun dışında elmas çıkarmadım. Eksi yirmi dokuzlardayız bu arada. Ama burada bir şey yok. Ya oğlum. Hadi daha çık hani. Heh. Aman. Tamam arkadaş.
Bence ilk bölümde bunları bulmak başarı ikinci bölümde. Sezon iki güzel bence yaptık. Aslında sezon biri beğenmediğimden dolayı bıraktım. Onu ben buraya koydum. Görmedim ki buraya. Gerçekten neyse. Nereye geldim? Aslında buradaki ağaçları topladım. Buradan lan burada. Su var da. Elmas çıkmadı bütün. Bu lavlara bak. Odunlar yakmış bir ara. Şimdi şunu. Şimdi devam ediyoruz. Aha. Ama arkadaş, bu bana zarar. Kankan yok, bulaşamam. Ama burada da bir şey yok, gerek yok. Garip hocam. Kalkanım oldum da geldim. Tamam abi. Kalkan yok ya, canım canım az. Arkadaş canım az. Yine öğreniyorum. Beş tane elmas da buranın dışında çıkmadı ya. Aynı yerde dolanıyorsun. Dur şimdi. Diyorum. Hop dur buradan. Buradan gitmemiştim. Aha buraya.
Bak orada bir yol var. Yol da yolmuş ya. Buraya gelmeseymişim keşke. Burası elması buldum yer, evet. Bak burası da yol. Oğlum ben nereden geliyorum? Ne? Nereye? Çık çık. Ya uy. Çok ya. Üf. Nereden geldim hatırlayayım bir. Aynı yerden dolaşıyoruz. Buradan şey burası. Burası Victor. Hmm. Bak arkadaş takıldım. Arkadaşlar galiba bir döngüden çıktık da başka bir döngüye giriyoruz gibi. Allah'ım. En son lava yakacağım ben. Değil mi? Bari şey arayayım. Oha. Dur. Yok ya, çıkmayacak bunlardan. Hmm. Yok yok, çıkmayacak bunlar.
Şiş bu ne? Ne? Spawner var mı? Bir tane. Bu ne abi? Bu ne bu ne bu ne? Oğlum. Adamlar hepsinden düştü. Bunlar abi. Abi tahtalı yapayım. Koyun. Allah. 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 Ya yemek ya yemek. Bir can. Dur. Aa tamam bravo. Neyse bu anlamadım nedir. Lan ben de diyorum. Ay. Bir sürü olduğu için atıyorum. Bu ne? Ne yapacağım? Al. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Lan vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Durun. Hiçbir şey göremiyorum arkadaş. Bir şeyler yapacağım, ayarlar yapıyorum. Ben şimdi bir şeyler göremiyorum. Arkadaş güneş çarpıyor. Göremiyorum. Hı. Gördük seni. Dur.
Yok yok arkadaş, girme buna. Ne? Aynı yerlere gelip duruyor. Ha dur, şurada demir var. Alalım bunu da. Dur şimdi. Arkadaş. Dur şimdi. Yok arkadaş yeter ya. Ben anne yere gidip geliyorum eve. Arkadaşlar geldik. Şimdi lavın içinde yüzmeye çalıştı. Neyse. Şimdi. Oy şurada bir tavuk eti varmış. Beleş duruyan alınır. Yeter buçuk. Küfür ettiler. Dur şimdi sandık yapalım. Sandık sandığa ne demek? Varmış ki sandık. Dur. Şuradan çek. Yok şunu al da. Al. Elmas bulduk iyi. Bence başarılı. Bu neyse yumuşak düş. Ne işe bilmedim ki. Ekmek çıkmış iyi. İyi. Ve her yeri yok. İnşallah. Hı. Ha, burada da varmış. Dur şu. Şunu da öldürelim de. Domuz eti yarımdır ama. Oyun oğlum. Oyun. Üf. Yani ben hani bayağı güçlenince yapmayı düşünüyorum. Ev yaparsam bayağı iyi ev yapacağım. O zaman bu videomuz bu kadar. Sonraki görüşmek üzere. Bay bay.